Kan şekerine ve insüline iyi gelen, karaciğeri temizleyen tam bir demir deposu karahindiba çayı nasıl yapılır, faydaları nelerdir tarifi sizlerle. Yüksek oranda potasyum içeren bileşeniyle doğal potasyum kaynağı kabul edilir. Aynı zamanda karahindiba çayı organik sodyum, çinko, lif, potasyum, demir, kalsiyum, magnezyum, fosfor ve beta-karoten açısından çok zengin bir kaynaktır. Karahindiba bir papatya türü olup bu oldukça faydalı çay yapımı için bir litre kaynar suyu demleme kabına alıyoruz. Ardından üzerine yaklaşık iki yemek kaşığı kurutulmuş karahindiba ekliyoruz. Karahindiba kendi başına lezzetli bir ottur. Ancak daha da aroma katmak isterseniz yaklaşık üç kök karanfil ekleyebilirsiniz. Karahindiba ve karanfil ekledikten sonra yaklaşık beş dakika üzeri kapalı demlenmeye bırakın. Kansızlık nedeniyle oluşan halsizlik ve yorgunluk gibi sorunların düzelmesine yardımcı olur. Kas ve kemik sağlığının korunmasına da destek olur. Stres ve depresyon gibi durumların vücutta yol açtığı olumsuz etkilerini ortadan kaldırır. Vücudun strese karşı dayanıklılığını artırır. Cilt sağlığına iyi gelir, özellikle egzama, kaşıntı gibi sıkça yaşanan cilt sorunlarının daha hızlı iyileşmesine destek olur. Karahindiba çayı aynı zamanda idrar söktürücü bir etki oluşturur. Tüm bitki çaylarında olduğu gibi bu çayı da günde iki bardaktan fazla tüketimi önerilmemekle birlikte, yine kronik hastalığı bulunanlar ve hamilelerin doktor gözetiminde kullanımı uygun olur. Demlendikten sonra çayı süzerek sıcak servis yapın. Bu şifalı çay ve benzer bitki çayı tarifleri için bağlantılara tıklayarak ulaşabilirsiniz.